Merhaba arkadaşlar. Bugün e, pasta yapacağız. Çilekli ve muzlu bir pasta olacak. Tabii ki tek başıma değil, üç kişi yapıyoruz. Kuzenim Asmin, bir de Ahmet burada. Şimdi ilk başta böyle sütle ıslattık.
Çok ıslandı.
Yumuşacık oldu. Bu sütle. Kaşıkla böyle yani ıslattık, böyle yumuşacık olana kadar yapıyoruz. Kremamızı kekin üstüne koyuyoruz. Şimdi kremamızı kekin üstüne güzelce sürdük. Şimdi çilekleri yerleştireceğiz. Evet, çilekleri böyle dizdim. Şimdi süslerini döküyorum. Şimdi iki, ikinci katmanın kremasını sürdüm. Şimdi de süslemeye geçiyorum. Pastamızın son hali, isteyen yapabilir. Hoşça kalın.